Merhaba arkadaşlar. Bugün bambaşka bir oyunda karşınızdayız. Yanımda kuzenim de var. O da bir şey, bir şey eşlik edecek. Başlayalım. Bu arada abone de like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşımın ismi Sevgi. Hadi başlayalım. Burası karışmıştı. Ben iyice karıştırayım buraları. <laughs> Şimdi gelin buraya. Hınga hıya. Gidin. Nereden gidiyor? Ayağa sıkıştım. Hah, öldü. Tamam. Şu damlayı da kıyayım dedim. Kıyılmış zaten oraya arkadaşlar. Gidin uyuyun. Tekin. Osman geldi. Tekin. Allah dur kovaları falan. Sen hayırdır, sen ne yapıyorsun bana? Benim adım Fırat Efe, bilmiyor musun? Ay kafana Osman tokat. Hey, git. Kapıyı. Şimdi bitti bu bölüm. Baş... Şimdi bir daha oynayacağız. Başka yere.
Bu arada arkadaşlar benim adım Sevgi. Bu da benim kuzenim, biliyorsunuz, Fırat Efe.
Yine gördü.
Ben de buraya yeni geldim. O yüzden de kuzenimle bir şey video çekelim dedik, atalım dedik. Ve o yüzden de ben yeni geldim. Benim adım da Sevgi. Devam edelim.
Arkadaşlar ben kapıyı kırar kırmaz adamlar öldü. Adam falan kalmadı diyek. Biraz açılıyor kapı. Gidin. Gidin. Hadi. Hayır dişi soruyor. Ne oluyor ya? Gidemiyorum. Hayırdır Osman. Gitti herhalde. Gitmiş. Kapı koyuyor. Burası da bu da bir tane ettik. Bitti. Şimdi bir, de, bir daha yapacağız. Arkadaşlar kır suyu. Şimdi senin kafan gücün saat. Bu, burada da ortalığı dağıtayım. Her, her şeyi kırmadan, her şeyi dağıtmadan gitmem ben aga. Ha. Sen de kırıyor kanepe. Gidin uyan. Hepiniz gidin. Ay. Ay. Yıktım bir Osman Aga ne geçiyorsun Osman Aga? Ay ya durdurdum birden adam ya gelmesin diye durdurdum dedim de yine bitti. Bir, bir daha oynayacağız. Hadi. Hadi nasıl başladık?
Arkadaşlar şu kapıyı kırarım şimdi. Gelin buraya Osman Aga. Gelin. Ay ay ya gidin.
<laughs>
Her şeyi kırarım agam. Kırdım, darma duman ettim. Gidin ya. Git git.
Adam öldü, geberdi gitti.
Ay ya. Bu yası da mahvoldu. Sen de kırır. Kırın. Hiçbir şey kalmasın. Kapının önüne gelmeyin ya. Kapının önüne gelmeyin diyorum. Gidin. Senin kafana şimdi ona hapsettik oraya.
<laughs>
Bir gün bir gün bir gün haps haps veriyoruz. Haps verdik orada.
Hapis olsun. Hapis edek onu.
Öldürmemiz lazım. Ne oldu ya?
<laughs>
Oyun oyunu. Oyunun bakını bulduk. Ay ya. Biz nasıl gideceğiz şimdi?
Çok etrafı darmadağınık ettik. O yüzden nasıl gideceğimizi şaşırdık.
Ay Kıyı gidin oyun. Sen gitmesen ha. Bir şey de bitti. Bir daha oraya geçeceğiz. Ama onlar çok komik dans etmiyor mu? Gelin buraya. Artık yeni adamlar gelmiş buraya. Kapının önünde durmayak. Masa teki önünden. Önümden teki geldi Fırat Efe. Her şeyi mahvedeyim uyuyorum. Hiçbir şey bırakmam. Hiç kıymam, hiçbir şey bırakmam dedim. Gel buraya uyuyorum. Gel gel. Gel gel. Korktun mu? Ne oldu? Gelmedin, ben o. Ben geldim. Adam adam beni öldürdük. Heh gitti. Adam da gitti. Şunları da kır. Heh, kır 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 baba kır kır. Kır baba kır. Şimdi şu şuradan gidelim. Adamın üstünden geçeyim. Oh. Şu damlayı da kırayım. Her şeyi kırmadan gitmem ben uyuyorum. Damlayı bile kırayım. Ay ya. Nasıl kırdı? Adamın içinden geçti bildin. Ay ya. Kapı kırık. Kapı açmadan uyuyorum.
İçeri de kırdı.
Biz geldik. Kırayım, hiçbir şey yapmam, sen de git. Vurdum, her şey mahvoluyor. Kırıyor, açıyor kapı. Tövbe bir.
Kendi bir de kırdım. Birden sessiz sustunuz. Ne oldu? Korkak ya. Korkak tavuk. Heh. Bir geri geleceksin, yumruk atacaksın. Nannik nannik. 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 Nannik nannik nannik. Nanni nannik nannik. Ne oldu öyle düşersin? Ne oldu ya? Birden gittim aga. Hey, kapı Osman Aga geldi. Osman Aga geldi. Kapı Osman Aga geldi zaman kapıyı açıyorum, anladınız mı? Kapı açılmazsa kıyar, kıyar Osman Aga. Anladınız mı? Fırat Efe kıyar. Ana ke, kendimi hapsetmiştim ya. Kapıyı da kırdım. Ha, duvarda yapıştırdım. Çivi de takayım her tamam. Gidin uyuyorum. Siz kimsiniz de bana sataşıyorsunuz? Uyuyayım. Aferin size, uyuyayım. Gel buraya uyuyayım, gelin. Sonra siz gidin, siz gidin. Kapı. Kapı nerede? Hangisi kapı? At. He, oradan mı oradan? Nannik, nannik, nannik. Demiyorum ki. Kendimi hapsettim bir gün. He, ne oldu? Gittiniz. Tüpü de mahvet. Şimdi geldim uyuyorum. Heh, ne oldu? Oraya teh dersiniz. Bana sataşmayacaksınız. He. Ne oldu? Atamıyor mu? Ne oldu? Nannik, nannik, nanni, nannik. Nannik, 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 nannik.
Kolum soktu.
Anam ki ben nereye gidiyorum ağam? Ay ya, oradan kaçtı. Tövbeye döndü burası. Ay geçmişim zaten. Geçti. Ay. O iyi sizleri götürdüm ya arkadaşlar. Nasıl oldu? Osman Aga geldi, kırın kapıyı. Ha. Maviye gelmez bu ya. Hıp hıp mavi tekeye gelemezler. Bir gün orada kalacaksınız. Şaka ben geleyim ki siz öldürmeye. Tas at oradan sen tas. Aşağı tas at sen oradan. Ne atıyorsa. Hey vidon atıyor size. Ay ya. Gel buraya. Beceriksizsin. Hiç hiçbir şey yapamıyorlar. Onlar sadece gelip vuruyorlar, tas atıyorlar.
Arkadaşlar bu oyun çok güzeldir. Bence like atın, size de indirelim.
Şunu da kır. Ay ya. Nasıl kırılıyor ya? Heh. Gitti. Kapıya teki. Yaslanmak falan yok. Keyfin, keyif yapmak falan yok. Uyuyor.
Şunu da ay ya, her şey yıkıldı. Geldim uyuyorum. Size gel. Siz bana gelin. Ben gelmeyeyim de siz gelin. E nerede korkak? Korkak tavuklar. Gelmiyorsunuz mu? Sen de oradan al sesi yaz. At. Korkak. Korkuyor mu? Gelme. Niye durmuyorsun da sen oradan dibine bir şey saklamışsın onu atıyorsun? Ay ay ya. Adamın işinden geçtik yine. Aslında tabii ki olmaz. Çünkü Ekrem istiyor, biz de Ekrem istemeyiz. Selamun aleyküm agam. Agam geldi. Aga geldi aga. Sen kimsin oradan bakıyorsun? Nasıl diyor? Her şeyi kırdık. Kırdık, darma duman ettik. Şu masayı da kırmaz mıyız ya? Hapse girmişler. Dambucu katıyorlar burada. Burası dambucu kat. Burası burada gösteriyorlar. Aha. Polis geldi. Aa, ne oldu? Öldüm. Ha. Polis mi çıktı anlamadım. Hayırdır? Siz kimsiniz de beni arıyorsunuz?
Çok.
Şimdi, şimdi hırsız da değilim, anladınız mı? Ee, polis sen de git. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Gideyim. Şimdi gel polis. Arkamda bir mi var? Gel şuraya. Sana da değil. Yok. Yani birisi bana vurdu gibi gördüm de. Kapıyı kırın. Polis ben geldim. Selamünaleyküm. Yine geldim ya. Hukaya. Ben öyle bir şey aradım ya buradan. Ha, bu oradan çıktı çıktı. Bayağı param varmış. Hiç atamıyorum. Öyle takım ya. Oh, ben bayağı sevdim, bayağı atamıyordum. Ayağıma ayakkabı giydim. Gelin bu polisler. Siz de mi tas atıyorsunuz? Aa bak bunlar polis sanayım diye polis kıyafeti giymişler. Sadece nereden anlıyorsunuz polis olduğunuzu?
Polis olsanız yani tutuklarsınız, bir şey edersiniz ama onlar bence bence onlar bizi öldürmek için plan yapıyorlar.
Ha, bende de. Ondan burası onların bastıkları evler. Bir de bastıkları evdeki şeyleri değiştirmişler. Polis, polis şeyleri koymuşlar. Polis merkezinde şeyleri koymuşlar. Ha, biliyorsanız. Ay ya.
Polisler siz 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 kimi öldürüyorsunuz? Tavuk mu öldürüyorsunuz? <laughs>
Biz, siz ben de öküz öldürüyorsunuz çünkü, çünkü biz çok büyüküz.
Öyle. Hadi. Bunun kafasından diyorum bak. Selamun aleyküm agam. Selamun aleyküm. Ayak selam. Görüyorsunuz mu? Allahu Ekber. Ve ve.
Yandık.
Duvara yapıştırdılar beni. Ayo, beni şimdi yendirdiniz oğlum. Gelin buraya. Çok şimdi yendim. Allahümme. Sayyaya. Üç yedim. Ayya. Bu iş gel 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 sen bir. Gel ya üç. Ah. Hay. Gelin. Gelin buraya. Şimdi sen de gel. İşte bu demiştim. Gidin. Şimdi yendirdiniz beni. E. Arkadaşlar bugünkü de hayganın sonuna geldik. Şu anki videoda kaldığımız yerde devam ederiz. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.